Veriyorum kurumuş boğazımı. Yeter. Teşekkür ediyorum. Aklıma geldi. Şurada bakıyor ya kalbine. Boğazımı. Bekliyorlar yol altında. Her şeye kurumuş boğazım koyuyoruz.
Kenarda.
Abi beraber sıkacağız o da. Beraber olmalı.
Şatkan da ambarda tırstırır ya.
Tekrardan selamlar. Hiçbir şekilde canımı sıkmıyorum. Enerji balım da varım daha çok dolu. Bana bir silah verirse vallahi kızmayacağım oyunu. Ama Vector ne?
Güzel.
Vector ne? Vector cehennemi ya.
Oğlum A K vardı.
Daha çok.
Ha, A K yokmuş. Mutantmış. Mutant yakında serili çok iyi. Bu arada.
Ay, Çok dolu.
Cidden. Teşekkür ediyorum Özgü Mustafa Yıldız. Abi hoş geldin. Teşekkürler.
Oo, Abi.
Dost. Abi ucu atsana abi.
Gerçek dok. Lan bu Gerçek.
gerçek dost mu bu?
Allah çarpsın gerçek dok.
Vallahi.
Nereden anladın gerçek olduğumu ya?
Abi ses tonu.
Gerçek doşun sesi lan bu.
Bu gerçek mi?
Ses gerçek.
Doğun hangi hesabı ya bu?
Birebir ya.
Aynısını yapıyorum değil mi?
Aa,
Aynen. Demek ki değil.
Bence fake.
Bence değil abi.
Duygularımızla oynama.
Beyefendi isminiz neydi? Doç. Doç. Fok Bey kahveniz hazır.
Fok mu?
Orta Doğu'yla Avrupa sunucusunu birbirine girdirdin. Bunu nasıl yaptın? Sor bir kendine.
Ben, ben, ben nasıl o kadar büyükmüşüm ki birbirine girdirmişim.
Büyük olmakla ne alakası var? Sinek yani ufak bir şey ama mide bulandırır.
Nasıl girdirmişim?
Nasıl girdirdiğini işte biz senden öğrenmeye çalışıyoruz.
İşte ben de ben de kendimden öğrenmek istiyorum. Nasıl girdirmişim?
Oğlum çok iyiydi lan o çocuk.
Ufuk'un canı yok bir.
Yardıma geldim.
Ya kim? Ya asiste bakacağım. Asist var ya yirmi yirmi benim asist.
Nope.
Ha.
Mezarcı abi bana Royal.
Allah kurtarsın. Allah kurtarsın kardeşim.
Lütfen.
Geleceğim geleceğim Mustafa, geleceğim.
Lütfen son açılımda o kırmızı gelsin. Hadi bastığım paranın haddi hesabı yok.
Geliyor mu? Bak. Mustafa tekrar teşekkür ediyorum.
Ya ben inanıyorum.
Attığın Nono Gold için. Golden Nono çok teşekkürler.
Bak döndü şu an. Bak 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 döndü.
Çok güzel video değil miydi ya bu?
Hollandalılara da Almanyalılara da.
<laughs>
Aa evet evet. Bak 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 yatıyor. Kanka bir tane daha dene. Ya hadi.
Oy. Trick shot.
Abi bu Sanok çok sıkıntı ya.
Ya alo. Çıkan bir daha çıkmasın ya. Çok can sıkmaya başladın ama ya yeter.
İş, işi biten seri çıksın beyler.
Yatıracağım paraya.
Boşalan çıksın.
Alacağım oğlum o. Ay Noel setinin üstüne oturayım Noel setinin.
Sensin ya.
Hayır.
Atmadık. Atmadık.
Benim abim benim. Evet evet abim benim.
Tabii. He. O o. O ya.
Demek ki çocuk. Aa bombam varmış kardeşim. Kendinize iyi bakın.
O ne ya?
Ne oldu orada?
Ha pink olayı.
Gelin üstüme. Gel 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 oğlum.
Aa kara reyha bile vurdu.
Oğlum bence bu şarkı uğurlu.
Dur dur. Lan dok gözükmüyor ya. Oğlum nereye koyayım kendimi dop? Niye bu kadar yukarıya koydum kendimi ya? Arabada bize bunu dinletiyordu ha.
Hiçbir şey vermiyor şerefsiz.
Yemin ediyorum arabada bütün gün bize bunu dinletiyor. Bir, bir haftalık ban var, bir de on senelik ban var. Hangisini yemek isterdin?
Bir haftalık daha iyi.
<laughs> Bayılıyorum bu çocuğa. Bir haftalık. <laughs> Ya bay, bu çocuk çok iyi ya.
Hiç iyi değilim. Bir haftalık daha iyi dedim.
Çocuk, çocuk çok iyi bu arada.
Aracı Keşke aracı uçurma taktiği olsa, böyle bir tuşa basacağız mesela uçacak.
Sezon sekiz miydi neydi? Basıyorlardı uçuyorlardı kanka.
Aa aynen ha. Sezon sekize dönmek lazım onun için. Konuş.
Asla aman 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 kurban olayım Allah'ım. Aman aman, Aman.
evet evet. Evet.
Öyle bir şey olmasın. İstemiyorum.
Telif.
Sizin için vuruyorum. Hadi bismillah. Allah'ım çok güzel. Oha! Ne? Ha? Caner?
Oha. Ha garanti ödülle beraber. Bayağı iyi. Bizde de böyle oldu galiba ya. Bu kadar silah gelmedi ama bize.
Ne?
Garanti ödül kırmızı ama ben Arka arkaya Ozan da çok güzel çıkardıydı ya.
Nasıl yaptım lan ben bunu? Üç mor, Bir tane de kırmızı mı ne?
Saçmalık.
Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Baş...
Of. Emir de diyor ki Pasta ekle otuz bir olsa.
Gene geldik buna.
Karnım çok kötü ağrıyor.
Oğlum ay, ay, çok ay, iyiydi lan bu video. Bak uzun zamandır çektiğim en iyi videolardan bir tanesiydi bu. Arkadaşlar Batman altı nasıl?
iki bin yirminin en kötü geçen
Aptal. Emir. Emir.
Abi
Emir çok geri zekalı ya.
Kim Ozan?
Arkadaşlarınızı iyi seçin. Onu da söyleyeyim buradan.
Oh, oh, oh. Ozan artık sus. Artık bir sal.
Ya ben gülersem video biter hakikaten. Yani videonun başından beri yüzüm asık şöyle.
Daha, daha da bay- konuşuyor ya, bayılıyorum.
Süreli şu setten
<laughs> Bayılıyorum.
Biraz hızlı mı hareket etti lan bu? O! Oha. Oo, speed deymiş zaten. Bak insanlar daha yeni iniyor. Hayda, bak şimdi tadım tuzum yerine gelecek ha. Oğlum bu ne? Uçak hilesi mi acaba? Oğlum ne yapıyor lan? Şaka mı bu dostlar?
Ne yapıyor bu?
Şöyle biraz şaşırtın bizi ya. Bu arada izleyenlere çok alıştık abi, biz alengelli hileler.
Aa, speed var.
Kanka başka silah almayı düşünüyor musun?
Yaklaş.
Bu değişik bir hileymiş ha.
Hop, adam yukarıda. Buradayım. Kelle he. Kelle paçayı severim.
Ölecek mi?
Hadi lan. Vurmayacağım seni, bitirmeyeceğim. Arkadaşın beni alırsa yaşamayı hak edeceksin.
Yanında! Salak Yağız.
Yağız ne yapıyorsun Yağız?
Fuck. Evet. Fearless. Böyle yapasım geliyor bu şarkıyı dinleyince mecburen.
Tekrar bin.
Bir de ona bin, gel de bana binme kardeşim.
Binme, binme.
Ona çok iyi. Oğlum az kalsın ağzımda.
Oha!